Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun abicim.
Gibi.
İyi akşamlar.
Hayrola? Az müsaade etsene bize.
Tabii.
Oğlum! Kadeh ver buraya. Tabak mabak hadi.
İçmeyeceğim ben. Konuşmaya geldim.
O telefondan sonra konuşacak yüzün kaldı mı?
O konuyu hiç açma istersen. Bir şey öğrenmek istiyorum senden. Beyoğlu ile ilgili.
Ne olmuş Beyoğlu'na?
Aradı mı seni? Konuştunuz mu hiç?
Yo, arayacak mıydı?
Doğru söyle Berat. Aradı mı hiç? Bir şey istedi mi senden?
Yavaş. Hop, ne bu heyecan?
Doğru söyle.
Aramadı, ne oldu ki?
Başı dertte. Gözaltına alınmış.
Kimin parasını indirmiş cebe?
Karısı saldırıya uğramış. Fena dövmüşler.
Şu beni yolladığın kadın hani.
Durumu ağırmış.
Vay be.
Şevket'ten şüpheleniyorlar.
Yapar mı öyle bir şey?
Bilemiyorum. Belki de birine yaptırmıştır.
Anladım. Bana gelmedi. Git karımı patakla da demedi. Biliyorsun zaten. Bizim branşımız değil. Tahsilat falan eyvallah da. Öyle kadın dövmek falan bizi bozar.
Etrafında bu işlerle uğraşan tanıdıklarım vardır ama.
Var birkaç kişi. Araştırayım istersen.
Çok iyi olur. Eğer Şevket suçsuzsa ve bir şekilde kendini aklayamazsa tahliyesi de yanacak çünkü.
Bakarız bir. Yazık ya. Güzel kadın da ha. Bir de dişli. Nasıl kafa tutmuştu bana. Nasıl da pazarlık etmişti.
Neyse haber verirsin bana.
Yok öyle deyip kaçmak. Otur. İki kadeh parlatalım hazır barışmışken. Barışmadık mı? Bak. Keçilik yapma. İnsan insana muhtaçtır. Ne güzel iş yapıyorduk beraber. İyi de kazanıyorduk. İki tokat yedin diye tırsıp kaçtın.
Söyledim. Ben öyle işlerde yokum.
Bak, o bir iş kazasıydı. Bitti gitti. Hepsi öyle olacak diye bir şey yok. Mesela şu an elimde dönüm dönüm lebi deryalar var. Tertemiz. Gelsin keçi abim bizi satsın diye bekliyorlar. Çok iyi para bırakacaklarmış.
Çok kazandıracaklarmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.